Selamlar, sevgiler YouTube. YouTube benim sesim bir tuhaf oldu. <clears throat> Ben bugün bir tipimi değiştirmek istiyorum. Allah. Bir şeyler gitti. Bu ne bize kaygılı, bugün ruhlar yanımızda olmayacak. Ne zaman yanımızda oldunuz ki? İnsafsız. Da ben hep buradan çıkıp çıkıp gidiyorum. Bunları unutuyorum lan ben burada. Hemen şunu şey yapalım. Günaydın. Günaydın. Evet senin için. Evet kahveyi ben de içeyim. Bir de seninle sohbet edelim. Aa! Oha! <clears throat> Aa, sen bana böyle ara ara vereceksen mutlu olurum yani. Allah! Kavun koyacak reçelimiz kalmadı. Ay teşekkür ederim balım.
Aşkım bu dik durmuyor.
Hadi be. Totosu bozulmuş. Neyse. Olsun.
Bunu söyledin değil mi sen?
Aa, unuttum. Dur şimdi söylerim. <laughs> Şimdi önce şu meyveleri alsak. Tamam. Ya da şu sarımsak ve şeyleri bitirelim ya. Ötedeki meyveleri de getiririz hep. Yok sen değil, pardon kardeşim. Şu sarımsakları bir koyacağım. Tamam. Şurada da acık yeme. Abi şurada koyamadığımız yer var. Sen beni niye sinir ediyorsun, kanser ediyorsun? Anlamıyorum ben seni ha. Tamam, kafası çalışmayan var mı? Herkes çalışıyor. Şu 9 taneyi de eve götürürüz o zaman. Bunlar hepsi suluyor değil mi? Bakayım. Hiç sulanmayan yok. Yani şuradaki de suluyordur herhalde. Meyvelerimizi şuradan alacağım. Birer tane bırakayım. Meyvecik kolları şuraya taşıyacağız. Fıtı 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 fıtı. Fıt, hoppa. Tamam. Şimdi bu meyveler işimize yarar seviyede oldular. Şurada mısırlar olmuş. O mısırları bir alayım.
Tamam. Ya benim kahvemin etki süresi ne kadar çabuk geçiyor ya. Vallahi şu elmasları alalım. Elmas seviyemiz de güzel oldu aslında yani. Sağa sola elmas dağıtabiliriz. Evde hep gülen biri şık şık. Ara ara geliyor bana böyle. Bakalım hayvancık kolarımız bugün nasıllar? Gelin bakayım. Oo. Hı. Genel olarak iyiler. Hepsi mutlu mutlu duruyorlar. Şunları şöyle alalım. Sonra bana bir yol verin küçük hayvanlarım. Sinirimi <laughs> bozmayın benim. Bana yol verin. Herkes bugün güzel çalışmış. Öncelikle şu aynı olanlarını koy diyeceğim. Çivitireceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Bir düzenle der misin burayı? Ha, şunu çevirttirelim. Bu boş bunlardan bir tane daha. Utangaç git. Tamam. Ya çok fazla yapacağımız şey var ama yerimiz sınırlı yani gördüğünüz üzere. Tamam. Aa, şunları şuraya atayım. Yeşil çay bulamadım. Bunlar hala o yüzden mutsuzlar. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Möler möler sizi möler. Şunları eve götürüp atıma atlayıp önce bir tipimi değiştirmek istiyorum. Kırmızı saçtan sıkıldım. Başka bir saç modeli istiyorum. Harvey ne renk seviyorsun? Söyle bakalım. Söyle söyle utanma. Bu nerede bu normalde? Şurada. Bu patatesi şuradan alalım. Ya bana havucunu koyalım. Patatesin devamı şurada sanki. Tamam. Oraya bana havucu mu vardı? 30 tane var. Şu tek başına mesela bu tek başınayı alalım.
Pancar. Pancar ektik mi? Yoksa biz turp mu ektik? Ha, ekmişiz pancar, tamam. Hadi gel, önce bir tipimizi değiştiriyor oraya. Sonra gidiyor oraya. Hii, Allah, buradan bunu da çok zor geçeceğiz ha. Tüm ekinlerin üstüne basa basa geçtik valla. Bir süredir biz keresteyi hiç umursamıyoruz. Kereste bize lazım olmayacağı mı acaba? Neyse bakarız. Gel bakalım. Merhabalar, nasılsınız? Teşekkür ederim. Evet, tamam. Ben aşağı iniyorum. Beni ararsan buradayım. Evet, görünüşü de saçımı değiştirmek istiyorum. Öncelikle mavi yaptığım varsayım. Ay, düz de yakıştı bana. Ya bu çok çirkin ya, o ne öyle? Bu ilk saçım galiba benim. Ya bu olsa ama düzü çok beğendim ya. Bu sefer düz saç istiyorum. Nerede o düz saç? Heh. Ama bunun rengini... Ay, gözümün rengini değiştirdim, dur. Ulan tenimin rengini değiştiriyormuşum. Lan neyimin rengini değiştiriyorum? Neyse. Kahverengi yapalım.
Bakayım. Anam yakıştı buna bu. Tamam, bir sürede kahverengi sonbahar kızı olarak takılacağım. Abi her biri sanki aynı karakter değil. Şu an yeşilden vazgeçtiğim her an için bir tık üzüldüm diyeceğim yani. Onunla alışmıştım o tipe ya. Heh. Gel yolu temizledim, buradan <laughs> geçelim. Ha, şu mantarlar için inmiyorum ama vallahi bilmedim. Bilemedim. Tık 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 tık. Tamam. Mekan burası. Vur vur vur. Ben de bir yudum alayım kahvemden. Hii. Ağaçlara bak ya. Şurada, şu aşağıdaki ağaçlardan bahsediyorum. Yani bir süre sonra odunlar kaybolmuyordur herhalde. Ne düştü de suya? Yani kışın ihtiyacımız olacak ağaçları herhalde çıkartmışızdır ya. Şunun büyüyecek yeri kalmamış. Zavallım küçücük kalmış orada. Tamam, şu tarafa doğru gidelim. Bakın kaybolacaklar mı dedi bekliyorum bir yanda. Evet, bir kaybolma ibareleri olmadı. Bir kısmını aldık. Burada ektiğimiz tüm ağaçlar bence bir 900 odun verir bize ya. Vermeli. Yani kaybolmamışlar. Şu kadar sürede en azından kaybolmamışlar. Gerçi ektiklerimizin bayağı bir kısmını almışız herhalde ya. Şuncuğu alalım buradan.
Neyse burayı da temizlemiş olacağız işte. Tıp tıp tıp. Allah. Tıp tıp tıp. Tıp tıp tıp. Şu Krobus'un ne sattığına bakarız bir de burada. Çarşambaları balık vardı herhalde. Herhangi bir balık olur yani, bana fark etmez. İşte burada ektiklerimizi falan bayağı temizlemişiz ya. Biz bir ara temizlemişizdi. Temizlemiştik. Temizlemişizdir yalnız. Hatırlıyorum, temizlemiştik. Ya inşallah yarınki ruhların keyfi yerinde olur da şey yapabiliriz. Çöle gidebiliriz. Aa, şurada şey var. Baloncuk. Ama banana. Şimdi burayı hallettik. Bir tane kahve içeyim. Lagır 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 yürü. Ay şu hep çer çöp ya. Çok rahatsız edici bir görüntü. Ya kahverengi çok düz bir renk oldu ya. Pisi balığı. Ver. Ver bakalım. Şimdi köyün burasından çıktık. Şimdi öncelikle şeyin yanına uğrayacağım. Yani çık lan. Şu adam bugün ne satıyor? Ona bakacağız. Omlet mi satıyorsun bugün? Biraz kahve ver. Çok kahve içip şu kadın gelecek. Geçsin şu. Bakalım şu yukarılarda <clears throat> sağda solda ağaç bıraktık mı? Mesela bunu bırak. Aa, şurada bırakmışız. Dur. Şu aşağıda bırakmışız. Hemen onları alalım. Tamam. Burada başka yok. Hemen yukarılara bakayım. Şimdi bunlar büyüsün diye küçük küçük ayırdıklarım vardı, hatırlıyorum. Tamam.
İyi, onlar suya düşmüş gibi sayılmadı Allah'tan. Aa, yüzde özel tutacağımız balıklar vardı bir de. Neyse bu ağaçları bugün bitirelim. Bunları kesebiliyor muyum? Yok. Bu ağaçları biz bugün bir bitirelim. Bir daha ne zaman şans yanımızda değilse yalnız. Allah kahretmesin. Şans yanımızdaki balıkları da tutamayız ki, çer çöp tutarız hep. Neyse. Aa, bak bunlar büyümüş. Büyüyor, hepsi büyümüş hem de. Ya benim ektiğim ağaç değil ama bunu da alacağım. <clears throat> Bunu alabiliyorum. Alabiliyorum. Şunu da alalım. Şimdi ya da bunu da alayım. Şuradaki ağacı ben ektim galiba. Şu iki ağacı ben ekmişimdir. Sebo ne yapıyorsun? Kafana ağaç düşürürüm ha. Ana odunlarım kaldı. Oy bakayım. Heh, hepsini alabildim. Şimdi şu yolu ektiğim vardı diye hatırlıyorum. <clears throat> Var. Her yerdeyiz gençler, her yerdeyiz. Şu solucanlar var. Tohum verdiler. Eyvallah, öyle olsun, öyle olsun. Şunları alayım. Oo, 999 tane yapmışım. Bir şu an üstüne de yapıyorum. Vallahi helal olsun diyeceğim kendi kendime. Şunları da alayım. Şuradan ben evime gideyim. Burası da var ya dolmuştur ha. Vallahi dolmuş. Buraya bir ara uğrayalım. Unutmazsak bir ara oraya bombayla uğrayalım ama. Onları bir alalım.
Şimdi önce buraya olanları koydum. Buraya olanları koydum. Sonra buraya ha, yok mu bunlardan hiç? Tamam koydum. Dur. Şuraya bak. Üf. Şunu ver. Vay o değil. Bu. Güzel seviyede. Bayağı güzel seviyede. Odunumuz oldu yani. Sağda solda çıkarılmış mı diye şöyle bir bak. Ay onu sat. Ha, bu duracak tamam. 17 tane olmuş altı üstü. İşte şundan bir tane daha alalım. 4 tane bundan alalım. Tamam. Çok fazla yumurtamız var aslında. O yumurtaları çevirtmemiz lazım. Günlük her gün yumurta yaptıkları için benimkiler. Bakalım. Üstümde pisi balığı var. Pisi balığını düzenle diyelim. Güzel balığımız var bence. Güzel seviyede. Hoş. Uyumaya geldim. Harvey'ciğim. Ha şey sattık. Reçel sattık. Doğru ya. Unuttum ben de. Huu yapıyorum. 30K parayı gördünüz mü? Güzel. 65.000 para topladık. Güzel. Şimdi gençler. Bölüm bir burada sonlandıralım. Şimdi ayın 4'ü, ayın 4'ünde kimsenin doğum günüsü yok. Yarın Elliot'ın doğum günüymüş. Bugün çöle gitmek istiyorum, arzu ediyorum. İnşallah bugün çöle gidebiliyoruz. Bakalım ruhlar yanımızda mı? Kendinize dikkat edin. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.